Evet, merhabalar gençler. Şimdi elektrik akımından bahsedeceğiz sizle beraber. Bir iletkende elektronların akmasına diyoruz elektrik akımı diye. Şimdi ne demek bu? Elektronlar durup dururken akmazlar tabii ki de bir kuvvet uygulanması gerekir. Bu kuvveti piller uygular. Pillerin görevi budur. Pil dediğimiz şey bildiğiniz piller, işte üreteç dediğimiz şeyler eksi ve artı kutuplara sahiptir. Tellerin ucuna bağlandığında tellerin içindeki elektronların akmasını sağlar. Bir nevi bildiğiniz kolay bir şeyle eksi eksiği iter, artı eksiği çağırır, çeker. O yüzden de sol tarafa doğru bakın elektronlarımız hareket ediyorlar. Bizim bu bahsettiğimiz I harfiyle gösterdiğimiz birimi amper olan bu akımın yönü elektronların hareket yönünün hep tersi yönündedir. Elektronlar sola doğru aktığı için bakın akımımız ne tarafa doğrudur? Sağ tarafa doğrudur. Elektronların hareket yönünün tersi yönündedir diyebiliyoruz. Varan bir cepte. Elektrik akımı dediğimiz şey elektronların hareketinin hep ters yönündeymiş. Elektronların ne kadar hızlı aktığına deniyormuş diyebiliriz. İşte nasıl hesaplanır? Böyle hesap kitap işlerine giriyorlar, illa tutturuyorlar ya kaç kulomptur, şu mudur, bu mudur, işte kaç amperdir falan diye soruyorlar ya. İşte şu ifadeyle rahatlıkla hesaplayabileceğiz. Şu ifadeyi biraz daha büyüteyim böyle. I eşittir Q bölü T'ymiş. Şöyle büyüttüm azıcık. Burada Q dediğimiz şey yüktür arkadaşlar, yük. İşte 9. sınıfta başınızın etini yemişlerdi senenin sonunda yük. Birimi de kulomptu. C, U, lomp diye yazılıyor şöyle. Birimi kulomp. T dediğimiz şey time'dan geliyor. Zaman. Zaman. Birimi de saniye olarak kullanılır. I dediğimizde bizim konumuz elektrik akımıdır. Akım diye yazayım. Birimi de amperdir. Şöyle A diye yazdım. Yani biz akımı bulabilmek için o telden geçen, işte o bir tane tel çizmişlerdi ya, o telden geçen, akan elektronların kaç kulomp olduğuna bakacağız. O kulomp değerini kaç saniyede aktığına bakıp böleceğiz. Yani kulomp değerini saniye değerine böleceğiz. Amper cinsinden akımı bulacağız. Bu kadar basit. Bu kadar basit dedikten sonra sorularda böyle değişik değişik şeyler karşımıza çıkarabiliyorlar. İşte şurada olduğu gibi tuhaf bir sayı karşımıza çıkabiliyor. Bunu nasıl kullanacağımıza bakacağız. Şimdi bazı sorularda kaç kulomp olduğunu, yükü direkt vermiyorlar. Diyor ki şu kadar tane elektron akıyor geçiyor diyor. Bu kadar tane elektronu kulomba nasıl çevireceğinizi bilirseniz o zaman çok rahattır, sorularda kullanabilirsiniz. Bana işte n tane elektron var diyor, sayısını vermiş. Şimdi şu sayının anlamı şu. Bir tane elektronun yükü 1.6 çarpı 10 üzeri eksi 19 kulomptur. Bunu ezbere bilmek zorunda değilsiniz ha. Soruların altında verecekler size. Diyecekler ki bir elektron 1.6 çarpı 10 üzeri eksi 19'dur. Bir tanesi bu kadarsa n tanesi işte n ile bu güzel sayıyı çarpıp yükü kulomp cinsinden bulabileceksiniz. Mesela şöyle hemen bir mini örnek yapalım sizle beraber. Adam diyecek ki 10 üzeri 20 adet elektron var, akıyor.
Şimdi bunun kaç kulomp olduğunu bulmanız gerekiyor. Bu 10 üzeri 20'yi sayıyı şu güzel sayıyla çarpıyorsunuz. 1.6 çarpı 10 üzeri eksi 19. Azıcık üslü sayı bilgisiyle mesele bitiyor. Tabanlar aynı, üstler toplanır. 10 üzeri 1 yapar. 1.6'yı 10 ile çarparsanız mesela 16 kulomp yapar. Sonra da zaman verecekler. Zamanı bölüp akımı da bulabileceksiniz. Bu kadar basit olacak hesap kitap işleri. Şimdi elektrik akımı deyince tabii ki öncelikle elektrik yüklerinde hep eksiler aktığını söyledik ama bu olay katılarda böyledir. Yani katılarda evet hep negatif yükler akar, hareket eder. Ama sıvı ve gazlarda iyon şeklinde bulunabildikleri için artı yüklerde hareket edebiliyorlar, eksi yüklerde hareket edebiliyorlar. Bu özel durumdan yola çıkarak şöyle bir sonuç çıkarıyorum. Katılarda katı bir telin içinde sadece eksiler hareket ettiği için eksilerin hareket yönüne bakarız. Eksiler bu tarafa doğru gidiyorsa akım ne tarafa doğru diye sorarlar. Demin öğrendik, elektronların hareketinin ters yönüne akım yönü denir dedik. Sıvı ve gazlarda ise şöyle bir tüp verir. Tüpün içinde işte eksi artı iyonlar vardır der. Eksiden bahsediyorsa, eksi sola gidiyorsa yine akım sağa doğrudur. Bir problem yok. Adam artıdan bahsediyorsa, artı hareket ediyor diyorsa, artı ne tarafa doğru gidiyorsa akım da onunla beraber aynı yönlü olacaktır. Yani şöyle bir şekilde halledebiliriz tek cümleyle. Eksilerin hareketinin tersi yönündedir. Artılarla aynı yöndedir akım dediğimiz şeyin yönü. Son olarak da şimdi elektrik akımının neyle ölçüldüğüne bakmamız gerekiyor. Birimi amperdi. Ölçen aletin ismi de tabii ki de ampermetre olacaktır. Dirençleri işte şu şekilde gösterdiğimizi hayal edersek bir R direncinin üzerinden I kadar akım geçiyor. Buraya bir tane ampermetre bağlarsanız buradan geçen I akımının değerini amper cinsinden size söyler. Yani devre elemanlarına seri bağlanır. O şekilde kullanılır ampermetremiz diyebilirim. Hemen bir iki soru çözelim. Diyor ki X, Y, Z tellerin kesitlerinden T, T, 2T sürelerinde sırasıyla N, 2N, 2N tane elektron geçiyor. İşte akım şiddetlerini bul. Şimdi öncelikle nasıl çözeceğini, sonra da X, Y, Z için ayrı ayrı nasıl yazacağımıza bakalım. Akım denildiği zaman biz stratejimiz şu: yükü zamana böleceğiz ve akım bulacağız. Bunu sadece X için yazmaya çalışırsak, X'e özel yazmaya çalışırsak. Şimdi X'te gördüğünüz gibi n tane elektron hareket ediyor. O zaman n çarpı hani o 1.6 çarpı 10 üzeri eksi 19 vardı ya, o elektronun yükü bölü ne kadar sürede geçiyormuş x'imiz, t sürede diye yazdım. Aynı mantığı y için uygularsam, y için gördüğünüz üzere 2n tane diyor bu sefer. Aynı elektronun yükü aynıdır. Bölü.
Ne kadar zamanda? T sürede, buraya da T yazdım. Aynı mantığı Z'ye aktarmaya çalıştım. Bu sefer yine o 2N tane akıyormuş. Elektronun yükü bölü ne kadar sürede? 2T sürede. Buraya 2T yazdım. 1, 2, şu ikiler götürdü, bu da 1 yaptı. O zaman Y en büyük oldu. X ile Z birbirine eşit oldu. Y büyüktür, X ile Z eşittir. Denizli şıkkı doğru cevap olarak karşımıza çıkar. Bir soru daha bakalım. Bir iletkenin kesitinden 0,8 saniyede zamanı verdi. Ha bakın, bu kadar tane elektron diyor. Şimdi ben bu elektronun kaç kulomb olduğunu bilmem lazım amper cinsinden bulabilmek için. Şu güzel sayıyı da bana vermiş. Bakın ezbere bilmek zorunda değilim. Soruyu parantez içinde veriyor. İletkenin elektrik akımı kaç amperdir? Hemen stratejimi yine yazıyorum. Stratejim şu. I eşittir'i bulabilmek için Q'yu yani yükü zamana bölmem gerekiyor. Sadece Q'yu Coulomb cinsinden bilmem gerekiyor. Onu bulabilmek için çok basit. Bakın Q eşittir 2 çarpı 10 üzeri 18 yazıyor. 2 çarpı 10 üzeri 18 çarpı diyorum. Şurada verilen sayı 1.6 çarpı 10 üzeri eksi 19 ile çarpıyorsunuz. Bunu çarptığımızda paydalar aynı 10 artı 18 ile eksi 19'u çarparsak 10 üzeri eksi 1 yapar. 2 ile 1.6'yı çarparsam 3.2 çarpı 10 üzeri eksi 1 yapacaktır. Bu da Coulomb cinsinden gördüğünüz gibi yükü çıkardı karşımıza. Artık akımı bulurken bu Coulomb'u yani 3,2 çarpı 10 üzeri eksi 1 Coulomb'u zamana 0,8 saniyeye bölmemizi istiyor. 0,8 saniyeye bölüyoruz. Bu 10 üzeri eksi 1, 1 bölü 10 demektir arkadaşlar. Yani olay şu şekilde gerçekleşti. Burası 3,2 oldu. Burası da 1 bölü 10 oldu. Burası da 8 yaptı o yüzden de. O yüzden bu da 0,4 amper olarak karşımıza çıkar diyebilirim. İyi günler dilerim.